Belçika'da her yıl binlerce kadın evde en yakını tarafından şiddete uğruyor. Fiziksel, psikolojik, cinsel ya da ekonomik şiddet. Görünmüyor ama yaşanıyor. Her 8 kadından biri partner şiddetine maruz kalıyor ve çoğu çocuklarıyla birlikte kaçmak zorunda kalıyor. Geçtiğimiz yıl sadece Limburg'da tek kadın sığınma yerinde 40 kadın ve 30 çocuk ağırlandı. Sığınma evleri gizli bir adreste bulunuyor. Çünkü bazı kadınlar halen takip ediliyor, tehdit edilmeye devam ediliyor. Ancak bugün o sığınma evlerinde tek bir boş yer bile yok. Ve bu sadece Limburg'a özgü bir şey değil, tüm Belçika genelinde kadın sığınma evlerinde yer bulmak oldukça zorlaşıyor. Çünkü şiddet halen sürüyor ve kadınlar sistemin yavaşlığı yüzünden güvende olmaları gereken yere geç ulaşıyor veyahut ulaşamıyor. Peki yardım nereden alınır? Belçika genelinde ücretsiz şiddet yardım hattı 17-12. Yerel CIAV merkezleri kadınlara barınma, psikolojik destek ve hukuki danışmanlık sağlıyor. Sen bu duruma sessiz kalma. Etrafında yardım isteyen varsa muhakkak ona kulak ver. Paylaşarak, konuşarak, destek vererek bir hayatı değiştirebilirsiniz. Çünkü bu sadece şiddete uğrayan insanların sorunu değil, bu hepimizin sorunu.